Merhaba arkadaşım.
Konya.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı LGS örnek sorularının çözümünü yapmak için hadi sınıfa geçelim. Unutmadan soruları açıklamalar bölümünde bulabilirsin.
Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. 4 arkadaş balon patlatma oyunu oynuyorlarmış. Oyunun kuralları şu şekildedir diye sıralamış. Her oyuncu ikişer adet balon patlatacaktır. Oyuncunun patlattığı balon beyaz renkli ise patlattığı balon üzerinde yazan doğal sayının pozitif çarpan sayısı kadar puan alacakmış. Oyuncunun patlattığı balon mavi ise patlattığı balon üzerinde yazan doğal sayının asal çarpanı kadar puan alacakmış. Oyuncunun toplam puanı patlattığı balonlara göre alacağı renk puanları toplanarak hesaplanacaktır. Toplam puanı en az, evet burası önemli, oyunu kazanmaları için en az puan almaları gerekiyormuş. Buna göre bu oyunu kim kazanmıştır diye sordu bize. Şimdi 4 arkadaşın hangi renk balonları patlattığını görüyoruz. Yazıcı dolayısıyla renkli olarak göremesek de şu koyu olarak çıkanlar mavi renkli balonlar arkadaşlar. Diğerleri zaten beyaz. Şimdi mavi renkli balonlarda asal çarpan sayısına bakacaksınız. Şimdi tek tek hepsini yapacağız. 4'te beyaz renk topu olduğu için 4'ün çarpanlarını bulmam lazım. 1 çarpı 4, 2 çarpı 2. Dikkat edin, 4'ün başka çarpanı yok. Yani bundan 3 puan alabilir sadece. Şimdi 20'nin asal çarpanlarını bulacağım. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 2 tane asal çarpanı var. Buradan da 2 puan alacak. Yani Mete 5 puan almış oldu. Devam ediyoruz. Zeynep için şimdi aynı işlemi yapacağım. Şöyle farklı bir renk kalem alalım. Zeynep'in 16 beyaz balonuymuş. 16'nın çarpanları 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, 4 çarpı 4. Toplamda kaç taneler? 5 taneler arkadaşlar. Bakın dikkat edin, 4'ü 2 defa yazdı çünkü. 5 tane. 11 kendi asal sayı olduğu için onun da bir tane var. Yani Zeynep toplamda 6 puan almış oldu. Şimdi Didar'a geçtik. Didar için de aynı işlemi yapacağız. Didar 12 vurmuş beyaz olarak. 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Toplamda 6 puan alıyor. 8, 2'nin kübü olduğu için asal çarpanı bir tanedir. 6 ve 1'i toplarsanız Didar 7 puan alıyor. Şimdi Şamil için de aynı işlemi yaparsak. Şamil mavi iki renk balon vurmuş. 17 puanmış. Yani 17 numaralı balonmuş bir tanesi. 17 bir asal sayı olduğu için 1 puan ondan alır. 16 da 2'nin 4. kuvvetidir. O da bir asal sayının kuvvetidir. Yani 2'nin kuvvetidir. 1 puan da oradan alacak. Toplamda 2 puan alacak. Bakıyorum en az puanı alan kimdir? Şamil'dir. O zaman cevabım C şıkkı olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar.
İkinci soruya devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci soruda bir zeka küpü oyuncağı ile yazılmış bir soru. Şimdi size şöyle iki tane sayı işaretlemişler. O sayıları şöyle göstereceğim. Biri şuradaki 8, bir diğeri de şuradaki 16. Şimdi bu iki sayıyı diyor ki bize en az hamleyle üst yüzeyde, şöyle dikkat edin, şurası üst yüzeyde, yani şu yüzeyden bahsediyor arkadaşlar. Üst yüzeyde bu sayıları yan yana getirecekmiş. Şimdi bize bunu söylüyor. Buna göre işlem yapmamızı istiyor. Şimdi geldik, bu sayıları nasıl yan yana getirebiliriz? Örneğin şu en uçtaki, en son uçtaki parçayı aynı şurada gördüğünüz gibi tutar. Bir yukarıya doğru hareket ettiririz. Yani 8 şuraya gelecek. Şöyle burası 8 olacak. Burası 16'nın karesi olacak ve 2'nin karesi de buraya gelecek. Bu şekilde ilk hamlemizi yapacağız. Şimdi ikinci hamlemiz ise şu 16 sayısını görüyor herkes. Bu 16 sayısını 8'in yanına getirmek. Onun için de ne yaparsınız arkadaşlar? Şu ortada kalan parçayı şöyle bir tık yukarıya doğru hareket ettirmeniz gerekecek. Yani o zaman şöyle olacak bizim sayımız. 16 şuraya gelecek. Yani artık 16'nın karesi yok orada. Hemen altındaki 8'in karesi şuraya gelecek. 4'ün karesi de buraya gelecek. Tamam. Şu sayı az önce 8 olmuştu. Şurası da 2'nin kübü. Pardon, 2'nin karesi olmuştu. Şimdi bu üst yüzeyde bulunan sayıların çarpımını söylemiş bize. Şöyle yapacağım daha rahat görmeniz için. Bu sayıları yan yana gelecek şekilde aşağıya yazacağım tekrardan arkadaşlar. Şöyle 8, 16 ve 2'nin karesi ilk sırayı yazıyorum. 8, 16 ve 2'nin karesi. Sonra 8, 8'in karesi, sonra da 2'nin 5. kuvveti. En sonda da 2'nin 4. kuvveti. Sonra 4'ün karesi var. Sonra da 4'ün 4. kuvveti. Şimdi benim bu sayıları çarpmam isteniyormuş. Hemen onları üslü ifade olarak yazacağım. 8 2'nin 3. kuvvetiydi. 16 2'nin 4. kuvvetiydi. 2'nin 2. kuvveti. Kuvvetler toplanıyordu aynı tabanlara sahip olan sayılarda çarpma işlemi yaparken. 4, 7 ve 2'yi toplarsam 9 oldu. Şimdi aşağıdaki işlemleri yapacağım. 8 2'nin kübüydü arkadaşlar. 8'in karesi yani 2'nin kübünün karesi yani 2 üzeri 6. kuvvet. Onu da şöyle gösterebilirim isterseniz. Hatırlayalım. Kuvvetin kuvveti alınırken kuvvetler çarpılıyor. Şöyle 2 üzeri 6. Yani 2'nin kübü 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 5.
Burasını toplarsanız kuvvetlerini 2 üzeri 14 edecek. Yine aşağıda 4'ün karesi var. Yani 2'nin karesinin karesi bu sefer. O 2 üzeri 4 olacak. 4'ün 4. kuvveti de 2'nin 2. kuvvetinin 4. kuvveti. Yani 2 üzeri 8. Şimdi birinci 2 üzeri 4. İkinci 2 üzeri 4. Üçüncü 2 üzeri 8. Toplarsanız bu da 2 üzeri 16 olacak arkadaşlar. Şimdi bu 4'ünü çarpacağım. 2 üzeri 16, 2 üzeri 14 ile çarpılırsa 2 üzeri 30 olacak. Kuvvetleri topluyordum. 9 daha 2 üzeri 39 olarak cevabım Bursa çıkıyor. Evet arkadaşlar, 3. soruyla devam ediyoruz. Şimdi 3. soruda fotokopi makinesinin bazı fonksiyonlarını açıklamışlar bize. İşte iki taraflı çıkartır, bir sayfayı iki tane sayfayı birleştirir. Bu tarz işlemler yapıyor fotokopi makineleri biliyorsunuz. Şimdi soruda bize şöyle sormuş. Şöyle birazcık daha yukarıya aldım. Demiş ki bu fotokopi makinesi kullanılarak tamamı tek taraflı. Bakın burası önemli. Tamamı tek taraflı 1024 yani 2 üzeri 10 sayfadan oluşan bir belgenin aşağıdaki işlem adımları takip edilerek kopyaları alınıyor. Şimdi birinci adımda kopyalama yapılıyormuş. Nasıl bir kopyalama yapılıyor? Bir tane tarafı iki taraf fonksiyonu kullanılarak belgenin tamamı önlü arkalı sayfalar haline getiriliyor. Şimdi bir kere tek taraflıydı bizim dosyamız. Biz bu dosyayı şöyle makinenin içerisine iki tane olarak koyduk. Sonra o iki sayfayı okuyup tek bir sayfa haline getirdi. Yani aslında elimizdeki belge sayısını yarıya indirdi. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi hemen şöyle 2 üzeri 10'u ne yapıyoruz? 2 üzeri 1'e yani 2'ye bölüyoruz. Bu durumda belge sayımız 2 üzeri 9 tane oluyor. Yani elimizde artık 2 üzeri 9 tane belge var ama bu sefer arkalı önlü hale getirilmiş durumda. Şimdi şöyle tekrar yukarıya doğru çekeyim. Dikkat ederseniz kopyalama ifadesi kullanılıyor bu fonksiyon için ve iki belgeyi yerleştirip bir tane aldığınız için geçtiği süre 4 saniye. Yani iki tane sayfadan tek bir sayfa elde etmeniz için 4 saniye geçmesi gerekiyor. Hemen şöyle yukarıya alıyorum. Elimde 2 üzeri 9 tane belge vardı artık. Ne yapıyorum? Bu belgeyi 2 tane haline getirmesi 2 çarpı 2 yani 2 üzeri 2 özür dilerim. 2 üzeri 9 ile 2 üzeri 2'yi çarparsanız 2 üzeri 11 saniye elde etmiş oluyorsunuz bu durumda. Yani birinci fonksiyon için 2 üzeri 11 saniye geçiyor. Şimdi geldik ikinci adıma. A şıkkı doğru oldu. Birleştirme işleminden bahsetmiş. Bu da nasıl yapılıyormuş? İki tane tarafı tek bir taraf haline getiriyormuşsunuz. Bu fonksiyon kullanılarak birinci adımda elde edilen belgenin tamamı. Yani birinci adımda bizim kaç tane belgemiz vardı? 2 üzeri 9 tane belgemiz vardı. Unutmayın. Şimdi bu 2 üzeri 9 belgeyi ne yapıyorsunuz? Diyor ki iki taraflı olarak yerleştiriyorsunuz. Sonra o belgenin Tamamını iki sayfası bir sayfanın ön yüzü olacak şekle getiriyor. Yani ne yapıyor? Bir sayfayı arkalı önlü halini sayfayı ortadan ikiye bölecek şekilde birleştirerek yapıyor. O zaman şimdi hemen geliyoruz nasıl yaptığına bunu. Elimizde 2 üzeri 9 tane belgemiz var. Bu belgeyi bir tane belge olarak koyuyoruz. Sonra ne yapıyor? Arkalı önlü olarak işleme tabi tutuyor ve bu durumda sayfayı birleştiriyor. Şimdi hemen 2 üzeri 9 belgeyi 2'ye bölüyorum. Çünkü bu, dikkat edin bakın. Birinci adımda elde edilen belgenin tamamını iki sayfası bir sayfanın ön yüzü olacak şekilde. O zaman iki sayfayı alıyorum, 2'ye bölüyorum bunu. Yani 2 üzeri 8 tane şu an belge oluşuyor. Ve bu sayfaların her biri için 4 saniye zaman geçiyor yine. 2 üzeri 8 ile 2'nin ikinci kuvvetini çarpıyorum. Bu da ne oluyor? 2 üzeri 10 saniye. O zaman B şıkkı da doğru cevap olmuş oluyor bizim sorumuz için. Şimdi geldik C şıkkına. Kopyalama işlemi yapacak. Ne yapıyoruz? Bir tarafı iki taraf fonksiyonu kullanılarak ikinci adımda elde edilen belgenin tamamı önlü arkalı her yüzünde iki sayfa olan sayfalar haline getiriliyor. Yani şu üçüncü fonksiyon kullanılıyormuş. Şimdi ikinci adımda elde edilen belgenin tamamından bahsediyor. Yani kaç tane belgemiz var? 2 üzeri 8 tane belgemiz var. Şimdi bu 2 üzeri 8 tane belge ne yapılıyordu? Birleştiriliyordu. Yani yukarıdaki şu işlem yapılıyordu. Yani 2, 4 saniye geçilecek. 2'nin ikinci kuvveti ne olması gerekiyor? 2 üzeri 10 saniye olması gerekiyor. C'de ne demiş? 2 üzeri 11 demiş. Bu işlem yanlış oldu. Şimdi D'yi cevabımız C şıkkı ama D şıkkını da çözmeye devam edelim. Dördüncü adımdaki işlemi yapması için geçen süre 2 üzeri 14 saniyedir demiş. Şimdi dördüncü adım diyor ki iki tarafı iki tarafa kopyalama fonksiyonu kullanılarak üçüncü adımda elde edilen belgenin 16 tane kopyası alınıyor. Evet, şimdi üçüncü adımda 2 üzeri 8 tane belge elde etmiştik. Bu belgelerin 16 tane olmasını istiyor. Yani 2 üzeri 4 tane fazlalaşmasını istiyor. Şimdi saniyeye geç söylemişti bize. İki tarafı iki tarafa kopyalama işlemi. 4 saniye zaman geçmesi gerekiyordu onun için. Şöyle hemen kağıdımı birazcık daha yukarıya alıyorum. 2 üzeri 2 saniye, yani 4 saniye geçiyor. Bu işlemi yaparsanız da şöyle 2 üzeri 6, 2 üzeri 14 saniye geçmiş olması gerekiyor. Yani D şıkkı da doğru olmuş oluyor. Cevabımız zaten C şıkkı olarak karşımıza çıktı. Bu soruyu ilk Konya soruları yayınlandığında paylaştığımız şekliyle aldıysanız eğer arkadaşlar, bu sorunuz bu şekilde değil. Dikkat edin. Ben de Soruların güncellendiğini biraz daha geç öğrendim. O yüzden bunu haber verme gibi bir durumla karşıya kalamadım. Yani sizden istediğim şey bu soruyu ilk haliyle çözmeniz pek mümkün değil. Çünkü orada çok fazla açıklama yapmamış, çok iyi anlaşılmıyor. Bu soruyu güncellemişler ve şu anki haliyle çok net bir şekilde soru çözülebiliyor. O yüzden en son halini alın ve bu halini çözmeye çalışın. Dördüncü soruya devam ediyoruz arkadaşlar. TOGG tarafından geliştirilen yerli otomobil modellerinin ikisi düzenlenen törenle kamuoyuyla tanıtıldı diye söylemiş. 5 farklı araç olacağını ve bu aracın elektrikli olacağını duyurulmuş. Sonra bize soruda şöyle söylüyor. Aracın satış fiyatı yukarıda verilen maliyetler üzerinden önce %120 kar, daha sonra karlı fiyat üzerinden %10 KDV uygulanarak oluşturulacakmış. Buna göre arabayı almak isteyen kişinin ödeyeceği paranın TL cinsinden bilimsel gösterimi. Şimdi bir kere motor sistemi, fren sistemi, burada 10 tane farklı bileşen verilmiş. Bu bileşenlerin toplamını almak zorundayız biz, aracın maliyetini bulmak için. Şimdi maliyeti bulurken dikkat edin, sayıların her biri onun kuvveti olarak verilmiş. Sayılar onun kuvveti halindeyse ve toplama işlemi yapıyorsanız aslında şunu yapmanız gerekiyordu. O onun kuvvetlerini eşitlemek zorundaydınız. Yani aslında ortak çarpan parantezine alıyordunuz. Öyle düşünün. Bu yüzden de hepsinin 10 tabanında yazılan o sayıların kuvvetlerini eşit hale getireceğim. Şimdi bunu yapmak için de motor sistemiyle başlayacağım ben. Şöyle dikkat edin, çoğunluk 10 üzeri 3 şeklinde verilmiş. O zaman 10 üzeri 3'e indireceğim hepsini. 2 var burada. Bunu 10 üzeri 3'e indirirsem 20 çarpı 10 üzeri 3 olacak. Şunlarda herhangi bir sorun yok. Bu ifade 10 çarpı 10 üzeri 3. Bu da 10 çarpı 10 üzeri 3. 10 çarpı 10 üzeri 3. 10 çarpı 10 üzeri 3. Yine bu da aynı şekilde 20 çarpı 10 üzeri 3 olacak. Şimdi her birinin fiyatını düzenledik. Şimdi bunları toplama kısmına geçiyoruz. Şimdi 10 şöyle 40, 50, 60, 70, 80, 100. Yani bu arabanın maliyeti 100 çarpı 10 üzeri 3 liraymış. Bunu bulduk. Şimdi ama şöyle bir şey söylemişti bize soruda. Demişti ki %20 karla satılacak bu araç. Şimdi dikkat edin. Bu aracı %20 karla satacaksanız satış fiyatı belirlenirken yapmanız gereken şey maliyetini %120 ile çarpmak demek. O zaman şöyle aşağıda yazıyoruz. 100 çarpı 10 üzeri 3 maliyetti. %120'sini hesaplayacaksınız İlk etapta, çünkü satış fiyatını, yani karlı fiyatını bulacaksınız. Satışı bulmak için de sonra ne demiş size? Karın üzerinden %10 KDV uygulanacak. Bu da şu anlama geliyor. %100 zaten onun şu anki fiyatı, buna bir de %10 arttırım. Yani %110 bölü 100 olacak şekilde sayıyla çarpıyoruz. Bu işlemi yaptığımızda arabanın TL cinsinden değerini bulmuş olacağız. Hemen şöyle şu iki tane sıfır götürdü. Şu yüzler birbirini götürdü. 120 ve 12 ve 11'i çarpıyorum. 10 ile 12'yi çarparsam 120 yapar. 12 daha eklersem 132 olacak, çarpı 10 üzeri 3. İfade bu oldu. Şimdi dikkat edin, bana TL cinsinden bunun bilimsel gösterimi istemişti. Bilimsel gösterimi için şu katsayıyı 1 ile 10 arasına sıkıştırmak zorundaydım. Bunu yaparken de ne yapıyordum? Hemen sayının şöyle 32'nin sağ tarafında bir tane virgül ortaya çıkıyordu. Bu virgülü 1 ile 3 arasına getiriyorum. Şöyle 1 tam %32 çarpı 10 üzeri. Şimdi kuvvet artış göstermek zorunda. Çünkü sola doğru gitti virgül 1, 2 basamak gitti. 2 artış gösterecek, yani 10 üzeri 5 olarak karşımıza çıkacak. Bu durumda cevabımız D şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, 5. soruyla devam ediyoruz. Şimdi 5. soruda 2016 yılında bir balık üretim çiftliğindeki 3 ayrı havuza aşağıda verilen miktarlarda 3 farklı yavru balık bırakılmıştır diye söylemiş. Sonrasında takip edilen yıllarda bu balıklar her yıl sonunda ulaştığı sayılar tabloda verilmiştir diye söylüyor. Sonra tabloda verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye söylemiş. 2017 yılında alabalık sayısı sazan balığı sayısının 100 katı olmuştur diye söylemiş. Şöyle 2017 yılına bakalım. Şimdi yavruların bırakıldığı yıl tabloda ve bırakılan balık sayısı yazıyor. Yani kefalden 2 çarpı 10 üzeri 4 tane bırakılmış. 2017 yılında tekrar bırakılan balık sayısı ve 2017 yılında 2 çarpı 10 üzeri 6 tane bırakılıyor. Sazan için 2016'da 10 üzeri 5 tane, 2017'de 10 üzeri 6 tane, 2018'de ise 10 üzeri 7 tane balık bırakılmış. Alabalık için 2016'da 10 üzeri 2, 2017'de 10 üzeri 4, 2018'de 10 üzeri 6 tane balık bırakılmış. Bunu söylemiş bize. Şimdi 2017 yılında alabalık sayısı sazan balığı sayısının 100 katı olmuştur diye söylemiş. 2017 yılında ne kadar artış var? Önce bunu bulmamız gerekiyor. 2017 yılındaki miktarı bulmak için şimdi dikkat ederseniz alabalık sayısı 10 üzeri 4 taneymiş.
Diğeri ise sazan sayısı ise 10 üzeri 6'ymış. Bunları birbirine bölerseniz 100 katı ama kim kimin 100 katı? Sazan balığı alabalığın 100 katı. Burada tam tersini söylemiş. Alabalık sazan balığının 100 katıdır demiş. Şimdi cevabımız A şıkkı. Ama diğer soruları da biz çözeceğiz. 2018 yılında kefal balığı sayısı sazan balığı sayısının 20 katı olmuştur diyor. Şimdi sazanın 20 katını alalım bakalım kefale ulaşabilecek miyiz? Sazan şöyle 2018'de 10 üzeri 7 taneymiş. 20 katını alıyorum arkadaşlar. 10 üzeri 7 çarpı 2 çarpı 10 üzeri 1. Bu da 2 çarpı 10 üzeri 8 oluyor. Bakıyorum kefalin ulaştım mı? Ulaştım. Yani B şıkkı doğru oldu. Şöyle kalemi değiştireyim. Farklı bir renkle yazayım. 2016 yılında bırakılan toplam yavru sayısı 120.100'dür demiş. Şimdi şöyle 2016'da kefalden 2'nin sonuna 4 tane sıfır ekle demekti bu. Yani şöyle 20.000 tane. Sazan 10 üzeri 5 taneymiş. Yani birin sonuna 5 tane sıfır ekleyeceğim. Yani 100.000 tane. Dikkat ederseniz 120.000 oldu zaten. Bir de buna kime ekleyeceğim? Alabalığı ekleyeceğim. Alabalık da 10 üzeri 2'ymiş. Yani 100 taneymiş. Yani 100 ile toplarsanız dikkat edin 120.100 sayısına ulaşıyoruz. O zaman C şıkkının da doğru olduğunu görüyorum. Şimdi geldik D şıkkını da inceleyelim. D şıkkında da bize şöyle bir soru sormuş. Alabalık sayısı 2018 yılında 2017 yılındaki kefal sayısının yarısıdır demiş. %50'si kadardır, yani yarısı demek istiyor. 2017'deki kefale bakalım. 2017'deki kefal şu 2 çarpı 10 üzeri 6. Bunun yarısını alırsak şöyle ikiler sadeleşir. 10 üzeri 6'yı oluşturuyor. Hemen bakıyoruz 2018'deki alabalık sayısı. O da nerede? Burada. İkisi de 2 üzeri 6 olduğuna göre demek ki D şıkkı da doğru. Zaten cevabı bulmuştuk. Cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar 6. soruyla devam ediyoruz. Şimdi 6. soru bir cebirsel ifade sorusu. X tam sayı olmak üzere demiş. İçinde alanları verilen dikdörtgensel bölgelerin şekildeki tarlalardan hangisinin kenar uzunlukları ardışık tek tam sayıdır demiş. Şimdi öncelikle bizim bir kere şuna dikkat etmemiz lazım. Ardışık tek tam sayılar nasıllar? Mesela 1, 3, 5, 7 bu şekilde. Yani dikkat ederseniz her biri arasında iki fark var. Buna dikkat edeceğim. Şimdi her bir tarlanın kenarını bulayım ben. Şimdi burada x kare artı 3x verilmiş. Bu iki terimli bir ifade. İki terimli ifadelerde ilk olarak kontrol etmemiz gereken şey ortak çarpan olup olmadığı. Şöyle x'i yazdım. X ortak çarpan.
X kare x haline geldi. 3x'teki x gitti. 3 kaldı. Dikkat edin, bir kenar x'miş, diğeri de x artı 3. Yani birbirleri arasında 3 farkı olduğunu söylüyor. Böyle bir durum mümkün değil bizim sorumuzda istenen ardışık tek sayılar için. Yani A şıkkı cevabımız olamaz. Şimdi bir diğerine geçtim. X kare artı 2x artı 1'miş ifademiz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bu ifadeyi özdeşlik olduğu için çarpanlarına ayırıyorum. Bu sefer işim daha kolay. X'in karesi, bu da 1'in karesi. Yani x artı 1'in karesi ifadesidir bu. Aslında buradaki şekil evet bir dikdörtgen ama dikdörtgenin özel hali olan bir kare. Yani x artı 1 ve x artı 1'miş. Yani kenarları eşit diyor. O zaman cevabımızın B şıkkı olması da mümkün değil. Sonra geldik C'ye. C için konuşuyoruz. Bu da bir özdeşlik ifadesi. Sayılar iki kare farkı özdeşliğini veriyor bize. Bu da çünkü 1'in karesi. Burada kuralımız şuydu. Sayıların birbiriyle farkı ve birbiriyle toplamını alıyordunuz. Şimdi dikkat edin, bir kenar x eksi 1, bir kenarda x artı 1 birim uzunluğunda. Dikkat edin, ardışık tek tam sayılar arasında iki fark olduğunu söyledik. Şimdi x eksi 1, x ve x artı 1 sayılar bu şekilde devam eder ardışık olarak. X eksi 1 ve x artı 1 arasında dikkat edin iki fark var. O zaman cevabımız ne olmak zorunda? C şıkkı olmak zorunda. Ama D'yi de ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz hemen. 2x kare artı 5x ifadesi iki terimli ifade, özdeşlik değil ya da iki kare farkı değil. O zaman ortak çarpan var diyorum. 2x artı 5. Bakın dikkat edin, bu da iki katının 5 fazlası olarak verilmiş. Zaten cevabımız böyle bir şeyi istemiyor bizden. Cevap C şıkkı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar.
Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu soruların çözümünü yaptık hep beraber. Bir sonraki dersimizde Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu soruları çözeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.